Merhaba arkadaşlar, Olympos Veteriner Kliniği İbrahim ben. Bugün sizlere evlerimizde birlikte yaşadığımız küçük dostlarımızın tırnak bakımı ve anal kese temizliği konusunda küçük bilgiler vereceğim. Arkadaşlar, küçük dostlarımızın da bizler gibi zaman içerisinde tırnağı uzayabilir. Evde yaşayan küçük dostlarımızın tırnaklarını törpüleyemeyecekleri için en az 2 haftada bir tırnaklarını veteriner hekimimize kestirmenizi veya götürüp kontrol etmenizi öneririz. Evde yaşayan kedilerimizin ise tırnaklarını törpülemesi için törpüleme tahtaları, tırmalama tahtaları alır isek onlar zamanla törpülemeye alışacaklarından dolayı tırnaklar uzamayabilir ve tırnak kestirmeye ihtiyaç duymayabilirler. Ayrıca şehirde yaşayan ve bahçede yaşayan köpek ırklarımız tırnak kesmeye ihtiyaç duymayabilirler. Bunun sebebi ise sert zeminde tırnaklar temas ettiğinden dolayı tırnakları kendi kendine törpülenir. Köpeklerimizdeki üst tırnak dediğimiz tırnaklar yere temas etmediğinden dolayı tırnaklar uzayabilir. Bu zamanla etine batabilir ve enfeksiyon oluşabilir. O yüzden üst tırnaklarımızı haftada bir kere veya 2 haftada bir kestirmemiz daha doğrudur. Dikkat edilmesi gereken diğer bir konu ise anal kese temizliği. Anal kese temizliği genelde köpeklerimizde olur. Bu belirtiler nelerdir? Popoyu kaşıma, kızak eti, popoyu sürtme gibi görüntüleri görürsek köpeklerde anal kese temizliği ihtiyaç olur. Bu genelde köpeklerimizde olur. Kedilerimizde bu anal kese temizliği olmaz, enderdir. Bu yüzden köpeklerimizdeki anal kese temizliği için veteriner hekimimize götürüp onlardan destek alabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılabilecek sorular için yorumlarda sorabilirsiniz.